İlk yardım dersinin birinci bölümüyle karşınızdayız. İlk olarak ilk yardım nedir? Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacı ile olay yerinde herhangi bir tıbbi araç gereç aranmaksızın bulunan mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır. Acil tedavi ise acil tedavi ünitelerinde hasta yaralılara doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahalelerdir. Peki ilk yardımcı kimdir? İlk yardımın tanımında belirtilen amaç doğrultusunda hasta veya yaralıya tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişi ya da kişilerdir. Peki ilk yardımın öncelikli amaçları nelerdir? Birinci olarak hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşam fonksiyonlarının sürdürülmesini sağlamak, hasta yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek ve son olarak da hasta yaralının iyileşmesini kolaylaştırmaktır. İlk yardımın temel uygulamaları ise koruma, bilgilendirme ve kurtarmadır. Bahsedilen bu uygulamalar arasından ilk olarak korumayla başlayacağız. Koruma, kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem, olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. İkinci olarak bildirme, olay veya kazanın mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde telefon veya diğer kişiler aracılığı ile gerekli yardım kuruluşlarına bildirilmesidir. Konuşma sırasında sakin olunmalı ya da sakin bir kişinin görüşme yapması sağlanmalıdır. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net cevaplar verilmelidir ki bu hasta yaralının sağlığına kavuşması için çok çok önemli bir adımdır. Üçüncü olarak adres verilirken olayın olduğu yere yakın bir caddenin ya da çok bilinen bir yerin adı verilmelidir. Ve son olarak 112 görevlisi bilgiyi aldığını söyleyene kadar telefon kesinlikle kapatılmamalıdır ve bilginin doğruluğundan emin olunmalıdır. Temel uygulamalardan sonuncusu ise kurtarmadır. Kurtarma başlığında ilk olarak yapılan ilk müdahale olay yerinde hasta yaralılara hızlı ancak sakin bir şekilde yapılmalıdır. İkinci olarak hasta veya yaralının durumu değerlendirilmeli ve hasta yaralının korku ve endişeleri giderilmelidir. Ve son olarak daha sonra sakin bir şekilde müdahale uygulayarak hasta veya yaralının durumunun ağırlaşması önlenmelidir.
Peki ilk yardımcının özellikleri nelerdir? Öncelikle ilk yardımcı sakin olmalıdır. İyi bir iletişimci olmalı, özgüvenli olmalı, yaptığı yardımlardan karşılık beklememeli, objektif olmalıdır. Yapılan ilk yardımlar sırasında kendi can güvenliğini tehlikeye atmamalı, mevcut araç gereçleri kullanabilmeli ve olayı doğru bir şekilde bilgilendirmelidir. Temel ilk yardımın kurallarını bilmeli ve insanları organize edebilmeli, yani liderlik yeteneğine sahip olmalıdır. Peki ilk yardımdaki hayat kurtarma zinciri nasıl işler? Hayat kurtarma zincirinin ilk adımı sağlık kuruluşuna haber vermedir. İkinci adım ise olay yerinde yapılan temel yaşam desteğidir. Üçüncü adım olarak ambulans ekiplerince yapılan müdahaleler burada önemli bir noktadır. Ve son olarak hastanın sağlık kurumuna yatırılması hayat kurtarma zincirinin son halkasıdır. İlk yardımın ABC'si nedir? Bilinç kontrol edilmeli, bilinç kapalı ise hızlı bir şekilde ABC değerlendirilmesi yapılmalıdır. Peki ABC değerlendirilmesi yapılırken nelere dikkat edilmelidir? İlk olarak hasta yaralının hava yolu açıklığı değerlendirilir. İkinci olarak solunumu değerlendirilir ve burada bak dinle hisset yöntemi kullanılır. Ve son olarak dolaşımın değerlendirilmesi yapılır ve ABC tanımlanmış olur. İlk yardım dersi için bir diğer önemli konu ise vücudu oluşturan sistemlerdir. Peki vücudu oluşturan sistemler nedir? İlk olarak hareket sistemini ele alacağız. Hareket sistemi vücudun hareketini, desteklenmesini sağlar ve koruyucu görev yapar. Hareket sistemini kemikler, eklemler ve kaslar oluşturur. İkinci olarak dolaşım sistemi. Dolaşım sistemi ise dokulara oksijen, besin, hormon, bağışıklık elemanı ve benzeri elemanları taşır ve toplar. Dolaşım sistemini oluşturanlar ise kalp, kan damarları ve kandır. Üçüncü olarak sinir sistemi, bilinç, anlama, düşünme, algılama, hareketlerin uyumu, dengesi ve solunum ile dolaşımı sağlar. Sinir sistemini oluşturan yapılar ise beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanıdır. Dördüncü olarak solunum sistemi. Solunum sistemi vücuda gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlar. Solunum sistemini oluşturan yapılar ise solunum yolları ve akciğerlerdir.
Beşinci olarak boşaltım sistemi. Kanı süzerek gerekli maddelerin vücutta tutulması, zararlı olanlarının atılması görevlerini yaparak vücutta iç dengeyi sağlar ve korur. Boşaltım sistemini oluşturan organlar ise idrar borusu, idrar kesesi, idrar kanalları ve böbreklerdir. Ve vücudu oluşturan sistemlerde sonuncu olarak sindirim sistemini ele alacağız. Sindirim sistemi ağızdan alınan besinlerin öğütülerek sindirilmesi ve kan dolaşımı vasıtasıyla vücuda dağıtılmasını sağlar. Sindirim sistemini oluşturan yapılar dil ve dişler, yemek borusu ve mide, safra kesesi ve bağırsaklardır. Yaşam bulguları değerlendirilirken dikkat edilmesi gereken konular ise bilinç, solunum ve vücut ısısıdır. İlk yardımda bir diğer önemli konu ise kan basıncıdır. Hasta yaralının kan basıncını ilk yardımcının iyi bir şekilde ölçmesi ve buna göre tahlil yapması gerekir. Peki kan basıncı nedir? Kalbin kasılma ve gevşeme anında damar duvarına yaptığı basınçtır. Kalbin kanı pompalama gücünü gösterir. Normal değeri %50, 140'ta 100'dür. Nabız nedir? Nabız ise kalp atımlarının damar duvarına yaptığı basıncın vücudun belli bölgelerinde hissedilmesidir. Yetişkin bir kişide normal nabız sayısı dakikada 60'da 100 arasıdır. Vücudumuzda nabız alınan bölgeler ise şah damar, adem elmasının her iki yanından, ön kol damarı, bileğin iç yüzü ve parmağın üst hizasından, bacak damarı, ayak sırtının ortasından ve kol damarı ise kolun iç yüzü veya dirseğin üstündendir. Vücut ısısının değerlendirilmesi nedir ve neden önemlidir? İlk yardımda vücut ısısı koltuk altından ölçülmelidir. İlk olarak normal vücut ısısı 36,5 derecedir. Normal değerin üstünde olması yüksek ateş, altında olması ise düşük ateş olarak belirtilir. 2 derece üstü ve 34,5 derece altı tehlike olduğunu ifade eder. Ve son olarak 31 derece ve altı vücut ısısı ölümcül bir haldedir. Hasta yaralının değerlendirilmesinin amacı nedir? 1. Hastalık ya da yaralanmanın ciddiyetini değerlendirmek. 2. İlk yardımın önceliklerini belirlemek. 3. Yapılacak ilk yardım yöntemini belirlemek ve 4. Güvenli bir müdahale sağlamaktır. İlk yardımın en önemli adımlarından biri ise hasta ve yaralının doğru şekilde değerlendirilmesidir. Birinci değerlendirmede bilinç durumu değerlendirilmesi yapılır ve dikkat edilmesi gereken noktalar ise havayolu açıklığı, solunum ve son olarak dolaşımdır.
Hasta yaralının ilk değerlendirme aşamaları ise hasta yaralıya sözlü uyaran ya da hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz diye sorularak bilinç durumu değerlendirilmesi yapılır. Bilinç durumunun değerlendirilmesi daha sonraki aşamalar için çok önemlidir. Hava yolunun açılması için yapılan uygulamalar ise ağzın içinin kontrol edilmesidir. Hasta veya yaralının ağzında tıkanmaya neden olan yabancı cisim için ağız içi kontrol edilmelidir. Solunumun değerlendirilmesi ise bak, dinle ve hisset yöntemiyle yapılır. Bak, dinle, hisset yöntemiyle solunum yapıp yapmadığını 10 saniye süreyle değerlendiririz. Solunum yoksa derhal yapay solunuma başlarız. Birinci değerlendirmenin nasıl olması gerektiği hakkında açıklamamızı yaptık. Peki ikinci değerlendirme nasıl olmalıdır? Bu değerlendirme iki adımdan oluşmaktadır. İlk olarak görüşme, hasta yaralının kimliği, olay, şikayetleri, var olan hastalıkları, kullandığı ilaçlar ve olay öncesi yedikleri konusunda bilgi alınır. İkinci adım muayenede ise hasta yaralının bilinç durumu, yaşam bulguları, cilt rengi, ısısı ve nemi gibi değerlendirmeler yapılır. İkinci değerlendirmede hasta yaralının daha kapsamlı olarak değerlendirilmesi yapılmaktadır. Bu kapsamlı araştırma baş, boyun, göğüs kafesi, karın boşluğu, kol ve bacaklara odaklanır. Hasta yaralı ile görüşerek bilgi edinmede ilk yardımcının görevi şunlardır. Birinci olarak ilk yardımcı kendini tanıtır. İkinci olarak hasta yaralının ismini öğrenir ve hasta yaralıya adıyla hitap eder. Hasta yaralıya karşı hoşgörülü ve nazik davranarak güvenli hissettirir. Hasta yaralının endişelerini gidererek kendisini rahatlatır, olayın mahiyetini, koşullarını öğrenir ve son olarak hasta yaralının kullandığı ilaçları ve alerji durumu hakkında bilgi edinir. İlk yardım esnasında olay yerinin değerlendirilmesinin amacı ise olay yerinde tekrar kaza olma riskini ortadan kaldırmak, olay yerindeki hasta yaralı sayısını ve türlerini belirlemek ve son olarak olay yerinin hızlı bir şekilde değerlendirilmesinin ardından yapılacak müdahalelere odaklanmaktır. Olay yerini değerlendirme basamakları ve ilk yardımcının görevleri şunlardır. Kendisi ve hasta yaralının can güvenliğini sağlamak için gerekli önlemleri almak, hasta yaralılar arasında önce kendi durumunu gözden geçirmek, sakin olmak, telaşa kapılmamak, etkinliği ele alıp çevredeki kişileri organize edebilmek, 112'yi arayarak tıbbi yardım istemek, olay ortamında sigara içilmesini önlemek, patlama, zehirlenme tehlikesi yoksa hasta yaralıyı yerinden kımıldatmamak, meraklı kişilerin olay yerine toplanmasını önlemek, olay yerindeki tüm yaralıların organizasyonunu sağlayabilmek, olay hakkındaki bilgileri kaydetmek, kendisi hasta yaralının hayatını tehlikeye sokacak davranışlardan kaçınmak ve son olarak yardım ekibi gelene kadar olay yerini terk etmeme ve gelen yardım ekibine olay ve hasta yaralılar hakkında bilgileri aktarmak. İlk yardım dersimizin birinci bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.